Hallo Leute, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Almanca'da günlük rutinleri söylemeyi öğreneceğiz. Günlük rutinler bir kişinin her gün yaptığı işlerdir. Günlük rutini anlatmak için Almanca'da Präsens kullanılır. Bu dersimizde uyanmaktan yatmaya kadar sık kullanılan cümle kalıplarını öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Kağıtlar ve kalemler hazırsa dersimize başlıyoruz. İlk olarak sabah rutinlerimizden başlayalım. Ich stehe um 7 Uhr. Aufstehen Almanca'da kalkmak anlamına gelen ayrılabilen bir fiildir. Tekrar okuyorum. Lütfen benden sonra tekrar edin. Ich stehe um 7 Uhr. Anlamı ben saat 7'de kalkarım. Ich mache das Bett. Ich mache das Bett. Yatağımı toplarım. Ich gehe ins Badezimmer. Ich gehe ins Badezimmer. Banyoya giderim. Ich wasche mich. Ich wasche mich. Yıkanırım. Ich putze mir die Zähne. Ich putze mir die Zähne. Dişlerimi fırçalarım. Ich kämme mir die Haare. Ich kämme mir die Haare. Saçlarımı tararım. Ich ziehe mich an. Ich ziehe mich an. Üzerimi giyinirim. Ich frühstücke um 9 Uhr. Ich frühstücke um 9 Uhr. Saat 9'da kahvaltı yaparım. Ich schminke mich. Ich schminke mich. Makyaj yaparım. Ich dusche. Ich dusche. Duş alırım. Gün ortası rutini. Ich gehe zur Arbeit ya da zur Schule. Cümlemizin anlamı ben işe giderim ya da ben okula giderim. Ich gehe zur Arbeit, zur Schule. Ich arbeite von 9 bis 17 Uhr. Ich arbeite von 9 bis 17 Uhr. Ben saat 9'dan 5'e kadar çalışırım. Öğleden sonra saat 5'i ifade ediyor. Ich habe Pause um 12 Uhr. Ich habe Pause um 12 Uhr. Saat 12'de molam var. Ich esse Mittagessen. Ich esse Mittagessen. Öğle yemeği yerim. Ich unterhalte mich mit meinen Kollegen. Ich unterhalte mich mit meinen Kollegen. Ben iş arkadaşlarımla sohbet ederim. Ich mache meine Hausaufgaben. Ich mache meine Hausaufgaben. Ben ev ödevlerimi yaparım. Ich treibe Sport. Ich treibe Sport. Ben spor yaparım.
Ich trinke einen Kaffee. Ich trinke einen Kaffee. Bir kahve içerim. Ich gehe spazieren. Ich gehe spazieren. Ben yürüyüş yaparım ya da yürüyüşe giderim. Akşam rutini. Örnek cümlelerimize bakalım. Ich komme um 18 Uhr nach Hause. Ben saat 6'da eve gelirim. 18 yani öğleden sonra saat 6'yı ifade ediyor. Ich koche das Abendessen. Ben akşam yemeği pişiririm. Ich koche das Abendessen. Ich esse mit meiner Familie. Ben ailemle birlikte yemek yerim. Ich esse mit meiner Familie. Ich sehe fern oder lese ein Buch. Ben televizyon izlerim ya da bir kitap okurum. Ich sehe fern oder lese ein Buch. Ich räume die Küche auf. Ben mutfağı toplarım. Ich räume die Küche auf. Ich ruhe mich in meinem Bett aus. Ben yatağımda dinlenirim. Ich ruhe mich in meinem Bett aus. Gece rutini. Ich gehe um 11 Uhr ins Bett. Ben saat 11'de yatağıma giderim. Ich gehe um 11 Uhr ins Bett. Ich schlafe tief und fest. Ben derin ve rahat uyurum. Ich schlafe tief und fest. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Almanca'da günlük rutinleri söylemeyi öğrendik. Örnek cümleler üzerinden konuyu pekiştirdik. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen çekinmeden yorumlara yazın. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bana da motivasyon oluyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bis später. Tschüss.